Почему?
Amerikalılar artık Rus çocukları evlat edinemeyecek. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerikalıların Rus çocukları evlat edinmesini yasaklayan kanun tasarısını imzaladı. Putin, 1 Ocak'ta yürürlüğe girecek kanunla beraber ülkedeki yetim ve öksüz çocukların bakım şartlarının iyileştirilmesi için adımlar atılacağını da açıkladı. Yasa, Amerika Birleşik Devletleri'nde kabul edilen Magnitski yasasına bir misilleme olarak değerlendiriliyor. Öte yandan yasa, ülkedeki evlat edinme kurumları tarafından oldukça tepki çekti.
Взрослые мальчики, вот тут, не знаю, какие картиночки. Я думаю, печально будет, потому что ведь
Bence bu yasa çok üzücü. Amerikalıların Rus çocukları evlat edinmesi bir sır değildi.
и те дети, которые сейчас останутся, ну, я не представляю, кто их возьмет.
UNICEF'in verilerine göre Rusya'da bir ebeveyn velayetinde olmayan 740 bin çocuk yaşıyor. Yasaya bir tepki de insan hakları savunucularından geldi. Bu yasanın siyasi bir intikam olarak kabul edilmesi şaşırtıcı değil. Şaşırtıcı olan siyasilerin intikam uğruna risk altındaki çocukları feda ediyor olması. Bu durum sona ermeli.
And that has to stop.
Rusya'yı kızdıran Magnitski yasa tasarısı Amerikan Başkanı Barack Obama tarafından onaylanmıştı. Söz konusu tasarı Rus avukat Sergey Magnitsky'nin ölümüyle alakası olan kişilerin Amerika'ya ayak basmasının yasaklanmasını ve ülkedeki mal varlıklarının dondurulmasını öngörüyor. Bu sırada Rusya'dan Amerika'ya bir misilleme daha geldi. Moskova'da bir mahkemede görülen davada Sergey Magnitsky'nin ölümünde ihmali olduğu gerekçesiyle suçlanan Dimitri Kratov beraat etti. Yargıç Kratov'un Magnitsky'nin hastaneye sevk edilmesi ve tedavi altına alınması için gereken tüm önlemleri aldığına hükmetti.
Предусмотрен.
Kratov 2009 yılında Magnitsky'nin hayatını kaybettiği Butyrka hapishanesinde müdür yardımcısı olarak görev yapıyordu. Magnitsky'nin 37 yaşında yattığı cezaevinde kalp yetmezliği yüzünden hayatını kaybettiği açıklanmıştı.